Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım model çıtı pıtı bir model. Elinizde kalan artan iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir model oldu. Ve videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben üç renk kullandım. Çimenini şöyle çimen yeşiline yakın bir yeşille ve motiflerine de kremle güzel bir pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben bu renkleri seçtim modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine kendi zevkinize göre renklerini seçip yapabileceğinizi düşündüğüm kolay ve hoş duran bir model arkadaşlar. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere anlatacağım model de bu arkadaşlar. Dediğim gibi çıtı pıtı hoş bir model. Elinizde kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Dediğim gibi gerçekten çok kolay bir model. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra bir tane zincir çektim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Örümcek çekerek ilerliyoruz. Ve şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Pardon, örümcek yapacağız. Ve tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra üç kez doluyorum. Ve sıradaki ilk üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir bir kez doladım arkadaşlar. Ve trabzan yandan giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çekip kapattım. Yine bir kez doladım, giriş yaptım. Şu anda şunu anlatıyorum arkadaşlar. beş tane ikili trabzan yapacağım ard arda. Ve bu dördüncü ve bu beşinci. Ardından bir, iki, üç zincir trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine yedi tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yine aynı kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Trabzanı yaptığım kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine bir tane zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz.
Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine üç kez doladım ve sıradaki üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım ve yine aynı şekilde beşli trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir bir kez doladım. Yine trabzan yanından giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu beşinci, ardından üç zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yine aynı kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir, yine şu uzunlukta bir tane örümcek ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra üç kez doladım. Sıradaki üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip beşli trabzan yaptım. Tekrardan altı tane zincir ve bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yapıp ikili trabzan yaptım. beş tane ikili trabzan yapıyoruz yine. üç, dört ve bu beş oldu. Ardından üç zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yedi tane de sık iğne dolgusu yapıyorum. Modelin çimeni böyle devam ediyor. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Sadece zincirden oluşuyor. Ve aynı kutucuğa giriş, giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve altı tane zincir çekip yuva oluşturmuştum. Daha sonra ikili trabzan yapmıştık arkadaşlar. altı tane zincir çektikten sonra altı tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Ve ipimi öncelikle sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar ve bu beşinci giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, ilkini yapmış oldum.
Ben şimdi ikincisini de yapacağım. Hemen önce ipimi bir ilmekle bağlıyorum. Ve şöyle modeli aldım. Şu araya pembeyi yerleştireceğim ve üçüncüye giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, güzel çıtı pıtı bir model. Elinizde kalan artan iplerinizi kullanabileceğiniz hoş bir model. Renklerini istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ve iki zincir ipimi kesip koparıyorum. Şimdi ben sizlere pembe renginde anlatıp modelin tamamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi kolay bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yine altı tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra beş tane zincir çekerek yine pırpır yapımına başlıyorum. Ve sık iğne ile bağladım. beş tane zinciri, yeniden beş tane zincir. Giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, çok kolay, güzel bir model. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Şimdiden yapan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Ve bu beşinci bağladıktan sonra iki tane zincir ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Şunu da hemen yakacağım. Şu anda model ütüsüz, ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi çok güzel duracak. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve ben iki, motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz istediğiniz kadar veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.